Ya son videoda biraz sitem edince biraz like atmışsınız ve yorum atmışsınız. Bu benim çok hoşuma gitti.
Şu anda da gözlerim de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti.
İnsanların cevap verip işte ben şöyle düşünüyorum, bak bu olmasın, beni düzeltmeniz bile çok hoşuma gidiyor. Bugün ne yapıyoruz? Ya Gucci Terlik sen de iyice bozdun ama bozmadım. Bence dikkat çekici bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuz kanalımız global hip hop gündemini içinde barındırıyor. Lan bu şarkıyı da çok severim ya, Uzi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Abi ben bugün merak ettim. Rapçilerin OnlyFans'lerine abone oldum. İçinizde bence başlığı görünce bunu merak edecekler vardır. Ben merakınızı bir tık olsun gidermek istedim. Abi rapçisiniz, milyon dolarlar kazanıyorsunuz, bir de OnlyFans açıyorsunuz. Bazı rapçiler gözden düştüğü için, bazıları ise ek gelir kaynağı olsun bana. Ayrıca ben malıma güveniyorum diyerek de paylaşanlar olmuştur tabii ki. Ama bazıları da keşke kanka sen güvenmeseydin malına ya. Abi rapçilerin OnlyFans'lerine bakıyorum. Bu videoda YouTube politikası gereğiyle açık seçik müstehcenlik gösterilmeyecektir, sansürlü gösterilecektir. Gelin OnlyFans'lere bakalım. OnlyFans olan bazı rapçiler mesela Cardi B, Tyga, Blueface, Swae Lee, Bhad Bhabie ve beni açıkçası çok şaşırtan A Boogie with the Hoodie ve benim adını duyunca sinirlendiğim Lil Pump. OnlyFans sizin takipçilerinize özel bazı görüntüler paylaştığınız bir platform ve bunun müstehcen olmasına gerek yok. A Boogie with the Hoodie'nin OnlyFans'ına baktığımızda herhangi bir müstehcen içerikle karşılaşmadık. İlk önce kime bakalım? İlk önce Bhad Bhabie'ye bakalım. Bhad Bhabie 16 yaşında Cash Me Outside'la ün kazanan bir rapçiydi. Mesela 6ix9ine, Trippie Redd gibi aralarında aşk dedikodusu çıktıktan sonra nihayet 18 yaşına girmişti. Şaka şaka. Benim öyle taraklarda bezim yoktur. Şaka şaka. Yine de şaka. Bhad Bhabie'nin OnlyFans'ine girdiğimizde sadece iç çamaşırlı ve özel bölgelerini kapatarak fotoğraflar attığını görüyoruz. Ya Bhad Bhabie zaten biraz da ilgi çekmesinin sebebi şeydi. Büyük göğüslerinin <laughs> olmasıydı. Ya köpüklerle burada görüldüğü gibi ya da elleriyle kapattığını görüyoruz. Ya bu video kesin sarı dolar yiyecek. Nasıl kapatabilirim? Ya Bhad Bhabie'nin vücudu güzel. Vallahi güzel. Ya Swae Lee, sen Türkiye'ye geldin oğlum. Senin konserine geldik lan. Konserinde eğlendik. Bu görüntüler ne be abi? Swae Lee biliyorsunuz bir kaza yaşamıştı. Instagram hikayesine dalgayı bırakmıştı. OnlyFans'inde paylaştığı fotoğraflar da Instagram hikayelerinde paylaştığından çok da farklı değil açıkçası. İç çamaşırlı fotoğraflar atmış. Tam bir light skin gibi pozlar veriyor böyle. Bir de manitalarla birlikte fotoğraf atmış. Çok bir olayı yok. Zaten zayıf olduğu için bir tane böyle vücut fotoğrafı var yani. Swae Lee'nin OnlyFans içeriği de 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. Abi açanlardan bir tanesi Blueface Baby. Ya ait lan Blueface. Ne olursa olsun benim çeteme saygı duyacaksınız diyordun. OnlyFans açmışsın lan. Delikanlı adama yakışıyor mu oğlum? Yakışır bu arada da. Blueface'in bildiğiniz gibi toksik bir ilişkisi var. Dişi kırık bir manitası var. Adını bile hatırlamıyorum yani şu anda. Belki videolarına denk geliyorsunuzdur onun. Ya o karı bir model gibi takılıyor bir tık. Bana kalırsa hiçbir albenisi yok. İç çamaşırlı birkaç fotoğrafını atmış. Blueface'in burada daha önce leaklenen bir videosu vardı.
Videosu. Onu da gördüm. Evet, onu da gördüm. Bunları koyamam buraya. Blueface'in yani son bir ayda 1000 kadınla olduğum gibi mesela bir sallamaları falan da vardı biliyorsunuz. Ya Cennet Mahallesi Aliş kendini Playboy zannederse diyelim. Abi geldik Tyga'ya. Ben bunlara nasıl sansür uygulayacağım ya? <laughs>
Tek hocam hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu, ben sana diyeyim.
Tyga arsızlaşmış. Zaten şarkılarında da ben çok playboy'um. Ben işte şöyle çakarım böyle çakarım falan çok takılıyordu biliyorsunuz. Dalgayı masaya vurmuş. Dalga ekrandan çıkıp böyle yüzüme şöyle bir diye çarptı yani böyle. Oradan çıkarttı yani. Bizim bildiğimiz anlamda OnlyFans'i yapıyor. Manitalarla falan işte fotoğraflar paylaşmış. Bir de bayağı bir video var. Kendinden ziyade biraz daha kadınlarla olan ilişkisine odaklanmış Tyga. Yani ne diyeyim? Merak ediyorsanız satın alınır. Ya erkekler de alabilir. Yani kadın izleyicilerimiz de merak ediyorsa alabilir yani. Bu iş tercih meselesi yani. Biraz İlber Ortaylı'ya döndü konuşmam. <laughs> Evet, Cardi B'ye mi geçeyim, Lil Pump'a mı geçeyim? İlk önce Cardi B'ye geçeyim. Cardi B'nin ne kadar kötü. Bir kere yanlışlıkla Instagram'a Cardi B'nin memesini atmıştı hatırlıyorsanız. Şöyle bir fotoğraftı. OnlyFans'ta da birkaç tane fotoğrafları var. Oğlum bu ne ya? Smaug'un çorak toprakları mı bu? Hobbit mi? Ne bu? Çok da kötü bir abi. Öyle birkaç tane jette giderken böyle fotoğraflar atmış ki Instagram'a atamayacağı fotoğraflar da değil bunlar. Birkaç tane de herhalde lan içimden geldi lan diye çak diye çekip böyle atmış OnlyFans'e. Ama bu çok kötü ya. Bu arada Cardi B'nin OnlyFans'i ücretsiz. Cardi B'yi yani bazen makyajlı şekilde güzel bir kadın gibi görüyorum ama benim zevkime hitap etmiyor diyelim. Son olarak Lil Pump'a bakıyorum abi. Lil Pump kodumun çocuğu. Karılarla yatarken böyle fotoğraflar falan paylaşmış. Kulüpte ilişkiye girerken fotoğrafları var ki çok kötü. Videoları çok kötü. Yani ayağını yalatırken videolar falan özellikle sevmediğimden bilmiyorum. Fakat bakın öyle hocam bu ne ya? Hocam al şunu lütfen ya.
Hocam bu ne böyle ya? Hocam al şunu ya. Al şunu, içim kötü oldu ya. Al şunu.
Böyle oldum yani. Ulan bir şu adam gibi olamadınız lan. Kötü. Vallahi kötü yani. Lil Pump çocuğu. Oğlum zaten o nasıl bir dalga şekli? Git bir sünnet ol lan. Bu kafasına vuracağım yumruğu. Çok kötü ya. Videoları, vücudu kıllı. Lil Pump ne tabii ki düşüşe geçtikten sonra yeniden bir yükseliş yakalamak için her yere saldıran, nereden ne yapsam diyen bir rapçi olmuş yani. Lil Pump'ı ben eskiden beri beğenmiyordum zaten. Yaptığı salak hareketlerden beğenmiyordum yani. Yoksa müziğiyle falan bir derdim yoktu. OnlyFans'ine lan böyle yapınca daha çok merak salacağız. Bakmayın abi. Kötü. Yani birkaç 3-5 karıyı yanına alıp poz vermekte falan OnlyFans yapılmış olmuyor. Dediğim gibi böyle açık açık şeyler atan Tyga da var ama Lil Pump püh, Rapçilerin OnlyFans'leri. Nasıl içerik? Farklı içerik. Bu arada söylemiştim, Instagram'a yanlışlıkla ayağımı atmıştım bakmayın diye. Ya birçok kişi bakmış ama bazıları görememiş yani. Ben de bugün tight'lı spor yaparken story atmayı düşünüyorum. O yüzden Instagram'a gelmeyip bakmazsanız sevinirim yani. Türk bir rapçi OnlyFans açsaydı hangisinin böyle içeriklerini merak ederdiniz? Bu soruyu merak ettim yani. Ben buna cevap vermeyeyim. Ben politik olmamayı seçiyorum hocam burada. Sen çıkarken 5 saniyede bir like bırakıyorsun bro. Bu sayede kanal yeniden canlanıyor ve ben yeniden böyle değişik içerikler sunmaya devam ediyorum. İzlediğin için teşekkürler. Kendine iyi bak. Görüşürüz.